Ben Ali Hoca. Bugün sizlerle ortak özellik yöntemi ve diğer özellikleri göreceğiz. Şimdi ise ortak özellik yöntemi neymiş ona bakalım bir. Bir küme oluşturan elemanların hepsinin ortak özelliği varsa küme parantezi içinde gösteriyorsunuz. Bakın küme parantezi içinde elemanların ortak özelliği yazılarak gösterilir. Kümeyi elemanların özelliklerini belirterek yazmaya kümenin ortak özellik yöntemi ile gösterimi diyoruz. Nasıl mı? Şöyle bir örnek göstereyim size. Bakın şöyle bir örnek göstereyim. Mesela A'nın elemanları bakın 1, 3, 5, 7 ve 9 olsun. Ben burada ne yapmam lazım? Bakın bunu A'yı ben ortak özellik yöntemini göstermek istiyorsam A'nın elemanlarını şöyle dersem bakın tek rakamlar bakın tek rakamlar dersem ben bunu tek rakamlar dersem ben bunu ortak özellik yöntemiyle söylemiş olurum. Yani ortak özellik yöntemi bu ifadenin söylem biçimidir ama en doğru şekilde söylemek lazım. Sadece rakamlar veya tek sayılar dersek bu yanlış olur ama tek rakamlar dersek olur. Ya da bir basamaklı, bakın şöyle deseydik de yine olurdu. Bir basamaklı tek doğal sayılar deseydik yine olurdu. Tek doğal sayılar dediğimiz zaman da olur burası. Tek doğal sayılar dediğimiz zaman da bunu ortak özellik yöntemine göstermiş oluruz. Yani biz burada ortak özellik yöntemini gösterdiğimiz zaman o ifade tam olarak dediğimizi karşılamak zorunda. Şimdi ise örneğine bakalım. Evet, şu örneğimizi hep birlikte inceleyelim. Bakın incelerken ilk önce ne anlama geldiğini bakalım. Bakın buradaki bize kümesi için şöyle gösterdiği şey nedir? Bakın şu bizim için ne anlama geliyor? İfade kümenin elemanlarının x değerlerini oluşturduğunu gösterir. Hangi değerlerden oluştuğunu gösteriyor bize bir anlamıyla. X büyüktür 8 ifadesi elemanların ortak özelliğidir. Yani buradaki x 8, x'in ortak özelliği. Yani burada x yerine 9, 10, 11, 12'den sonsuza kadar gittiğini söylememiş. X büyüktür 8 yani ortak özelliğini göstermiş. Ve buradaki bakın x bir tam sayı ifadesi de buradaki x'in nasıl bir değer olduğu, rasyonel sayı mı, tam sayı mı, doğal sayı mı olduğunu bize ifade eder. O yüzden biz buradaki her bir ifadeyi ne yaptık? Bu şekilde tek tek inceledik. Bakın bu hangi kümeden, hangi elemanlardan oluştuğunu gösteriyor. X büyüktür 8 ortak özellik yönteminin olduğu yeri gösteriyor. X bir tam sayı hangi bakın tam sayılardan mı, rasyonel sayılardan mı olduğunu gösteriyor. Şimdi ise örneğimize devam ediyorum. Evet, şimdi bununla alakalı örneğimize devam ediyorum. Sorum şu şekilde 0, 2, 4, 6 kümesinin ortak özellik metoduyla şekli yazılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir?
Bakalım bir. X çift doğal sayılar diyor. Bakın X çift doğal sayılar. Çift doğal sayılar ama 0, 2, 4, 6 çift doğal sayılar dediği zaman 8'de gelir aklımıza, 10'da, 12'de, 16'da, 20'de, 100'de gelir. O yüzden bu olmaz. Bir sınırlama yapması gerekiyor. O yüzden bu yanlış. X 4 farklı çift doğal sayı ama hangi 4 farklı? 100'de, 108'de bunlar da olabilir bu dediğine göre. O yüzden bu da yanlıştır. 0 küçüktür x küçüktür 6, x çift sayı diyor. 6 değil de 8 deseydi bu doğru olacaktı ama bu 6 dediği için o yüzden bu da yanlıştır. Eksi 8 küçüktür x küçüktür 8. X çift doğal sayı dediği için doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. O yüzden biz bu ifadeyi nasıl ifade ediyor aynı zamanda bakın. Şununla ifade edersiniz. 0, 2, 4, 6 ile ifade edersiniz. O yüzden D şıkkımız nedir? Doğrudur. X birbirinden farklı 4 doğal sayı demiş. Ama hangileri olduğu yine belli olmadığı için o yüzden cevabımız nedir? D şıkkıdır diyoruz. Şimdi diğer ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bakın burada bize ne dediğini şu şekilde okuyalım. X bir tam sayı diyor. Bakın x tam sayı. Eksi 5 küçük eşittir x küçük eşittir 5 diyor. Olduğuna göre x tam sayı olduğu için eksi 5 ile 5 arasındaki tam sayılar nelerdir bakalım bir. Yazalım onları bir. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Neden burada eksi 5 ile 5 aldık? Çünkü burada dahil olduğu için bu ikisini almak zorundasınız gençler. Bu da kaç tanedir? 11 tanedir. Cevabımız C şıkkı olacak. Diğer sorumuza da bakalım. Diğer sorumuzda yine bakın bir ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş halinde. Yukarıda Venn şemasıyla verilen P kümesinin ortak özellik yöntemiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın 5, 7, 9, 11 ifadesini göstermiş. Bakalım bir 5 küçüktür demiş. Küçük eşittir olmadığı için o yüzden bu olmaz. 4 ile bakın 4 küçüktür x küçüktür 12, x doğal sayı dediği için buradaki bizim 5, 7, 9, 11'i sağlar mı? Hayır, sağlamaz. Çünkü burada hangi elemanlar var? A kümesinin için, P kümesinin içinde. Buradaki hangi elemanlar var? Şu anda B şıkkını yapıyorum. Bizim için 5 de var, 6 da var, 7 de var, 8 de var. Kaça kadar gidecek? 11'e kadar gidecek. O yüzden bu da olmaz. 4 küçüktür x küçüktür 12 diyor. X tek doğal sayı. Bakın x tek doğal sayı dediği için hangileri olmak zorunda? Evet, 5 olur, 7 olur, 9 olur, bir de 11 olur. O yüzden cevabımız C şıkkı olmak zorunda. Ortak özellik yöntemiyle alakalı soruları bu şekilde yapmış olduk. Evet, diğer bir sorumuz ise bakın 1 küçüktür y küp küçüktür 99, y eleman ne? N neydi gençler? Doğal sayılardı değil mi? N natürelden aklımıza kalsın. Bu doğal sayılar demekti. N doğal sayılar olduğu için o yüzden biz bunu ne yapıyoruz?
Buradaki y'de alacağımız değerler neler olmak zorunda? Bu 1 ile 99 arasındaki sayıların küpü olmak zorunda. Y yerine 1 yazamam çünkü 1'in küpü 1 olacağı için o yüzden burayı sağlamaz. 2 yazıyorum. 2'nin küpü olsa bakın 2'nin küpü nedir? 8'dir. Bu arada bakın 1 ile 99 arasında sağladığı için o yüzden 8 olur. 3'ün küpü olsa bakın 3'ün küpü 27'dir. Bu 1 ile 99 arasında 27 de vardır. 4'ün küpü olsa bakın 4 üzeri 3 nedir? 4 üzeri 3 64'tür. Geçen sene bunu çok 4 üzeri 3'ü yapmıştık. Sonra 5 üzeri 3 olsa 5'in 3. kuvveti olsa 125'tir. Bu değildir. Yani kaç tanedir? A'nın eleman sayısı neler olacak? Bakın Y yerine gelecek olan sayılar neler? 2 gelir. Bakın Y yerine gelecek olan sayılar neler? 2 gelir, 3 gelir, bir de 5 gelir. Yani A'nın eleman sayısı da ne olacak? 5 olacak. Evet. Bakın bunu bu şekilde yapmış olduk. Evet, bu sorumuz ise bakın bize 0, 1, 2 kümesinin Venn şemasıyla gösterilmiş burada. Kapalı E ile gösterilmesine Venn şeması diyorduk. Ortak özellik yöntemiyle gösterip eleman sayısını bize bulunuz diyor. Bakın bunu gösterirken nasıl yapıyoruz? Hep birlikte şöyle bakalım. Şu çözümü inceleyelim hep birlikte isterseniz. Bakın A kümesi 3'ten küçük doğal sayılar diyor. Bakın A kümesi 3'ten küçük doğal sayılar diyor. 3'ten küçük doğal sayılar olduğu için biz bunu nasıl yazmamız gerekir? Bakın şöyle yazabilirsin. X küçüktür 3. X eleman ne? N nedir? Doğal sayılar demekti. O yüzden 3'ten küçük olduğu için o yüzden biz bu şekilde yazabileceğimiz gibi aynı zamanda biz bunu 0 küçük eşittir x küçük eşittir 2 ve x eleman z diye de yazabilirsiniz. Burada z yerine n de yazmanızda bir sakınca olmaz. Yani bunu iki şekilde farklı şekillerde yazabildiğimiz zaman yanlış olmuyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi diğer özelliğimize, diğer sayfamıza bakalım. Evet, bu sorumuzu ise bakın diyor ki bizden x öyle ki x kare küçük eşittir 10 ve x eleman z. Z ne demekti? Hemen bir hatırlayalım. Z tam sayılar demekti. Z tam sayı demekti. O yüzden tam sayılar nelerdi? Eksiler de vardır, artılar da vardır. O yüzden burası eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 veya 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi değerlerden birisi olabilir. Değerler olabilir. O yüzden hangilerinin olduğunu hep birlikte bakalım. Yani bize diyor ki x kare küçüktür 10. Yani x kare 10'dan küçükse hangi değerler gelebilir? Bakın ilk önce bakalım bir. 0 mutlaka gelir. Çünkü 0'ın karesi 10'dan küçüktür. 1 gelir. 1'in karesi 10'dan küçüktür. 2 gelir. 2'nin karesi 10'dan küçüktür. 3 gelir. 3'ün karesi 10'dan küçüktür. Bu da olur. Tam sayı dediği için acaba eksiler de olur mu? Bakalım bir. Eksi 1 olur mu? Evet. Eksi 1'in karesi bu da olur. Çünkü sağlar. Eksi 2 olur mu? Eksi 2'nin karesi evet 10'dan küçüktür. Bu da olur. Sonra eksi 3'ün karesi 10'dan küçük müdür? Bu da olur. Acaba eksi 4 olur mu bakalım bir. Yani eksi 4 dediğimiz zaman eksi 4'ün karesi diye yazmamız gerekiyor. Eksi 4'ün karesi 16 olduğu için 16 10'dan küçük olmadığı için bu yanlıştır. O yüzden buradaki A kümesinin elemanları aslında nelermiş?
Onları şöyle küme işareti içinde gösterelim. Neler onlar? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olmak üzere A'nın eleman sayısını biz nasıl ifade ediyorduk? Şöyle 7 tanedir. A'nın eleman sayısı ne olacak? 7 tane olmuş olacak. Evet, diğer bir sorumuzda ise bakın diyor ki bizden A kümesi x öyle ki x 2n artı 1, x küçüktür 9 ve n eleman n dediği için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım bir. Şimdi x 2n artı 1, x de 9'dan küçükse demek ki 2n artı 1 de aynı zamanda bakın 2n artı 1 de 9'dan küçük olmak zorunda. Ben bunun denklemini nasıl çözerim? Normal denklem çözme gibi düşünün. 2n artı 1 9'dan küçük, artı 1 eksi 1 diye karşıya geçer. 2n küçüktür 8 yapmamız gerekiyor. Sonra 2'ye böldüğümüz zaman n küçüktür 4 oluyor. Burada n neydi? Bakın n neydi? Eleman n dediği için o yüzden ben n yerine hangi değerler yazmam gerekiyor? Bakın n yerine 0 yazabilirim, 1 yazabilirim, 2 yazabilirim, 3 yazabilirim. Evet, burada n'in alacağı değerler bunlar. Bunu şu şekilde bakın kare içine alalım, bir dikdörtgen içine alalım ve sonra bakın bitti mi? Hayır. Buradaki n'in alacağı değerler bizim için A kümesiyle alakalı elemanların soruyor. A kümesiyle alakalı elemanları nasıl belirtelim bakın. Biz n yerine 0 verdiğimiz zaman şöyle bakın A kümesini şöyle ben küme işareti içinde yapalım. X öyle ki diyor. X eşittir 2n artı 1. N yerine 0 koyduğum zaman x yerine 1 alabilir. Ardından aynı şekilde x yerine bakın x yerine 1 aldığımız zaman bakın burada n yerine 1 yazalım. 2 kere 1 2. 1 daha ne yapar? Bakın A kümesi elemanlarını şöyle ben şu gösterimle yapsam daha doğru olacak. Şöyle bir kez daha sileyim. Böyle gösterse yanlış olmazdı ama biraz uzun olacak böyle çünkü. Ben bunu A'yı yazarken ne yapıyorum bakın. N yerine 0 yazdığım zaman n yerine 0 yazdığım zaman burada A'da ilk elemanımız 1 olacak. N yerine 1 yazdığımız zaman 2 kere 1 2. Bakın n yerine 1 yazdığımız zaman 2 çarpı 1 artı 1'den 2 kere 1 2 1 daha ne yapar? 3. Bakın ne olacak? 3 olmalı. N yerine 2 yazdığımız zaman 5 oluyor. N yerine 3 yazdığımız zaman 7 oluyor. N yerine 4 yazdığımız zaman 8, 9 oluyor. Ama 9 olmadığı için o yüzden bizim için buradaki eleman sayımız kaç tane olacak? 4 tane olacak. Hangileri yanlıştır? Hangisi yanlıştır diyor. Bakın 5 diye bir A'nın elemanı var. Doğru. 9 eleman değildir A diye doğru. Çünkü A'nın 9 diye bir elemanı yok. O yüzden bu doğru. A'nın eleman sayısı 5'tir diyor. A'nın eleman sayısı 4'tür. O yüzden bu yanlıştır. Diğerleri neden doğru olduğuna bakın. 7 elemandır. A 7 diye bir A'nın elemanı var. O yüzden bu da doğrudur. 3 eleman değildir. Bakın bu 3'ü şöyle küme işareti içinde göstermiş ama 3 diye bir bu şekilde gösterilen bir 3 olmadığı için, bu şekilde olması gerektiği için o yüzden bu da doğrudur. Çünkü böyle bir eleman olmadığı için bu da doğrudur. Ama cevabımız yanlıştır dediği için cevabımız nedir? C şıkkı olmalı. Şimdi diğer örneğimize geçelim.
Evet, yine benzer bir soru çözelim. Aklımızda daha iyi yerleşsin bu mantık. A'nın elemanlarını biz oluşturmaya çalışıyorum. Bakın n eleman n. Yani n yerine bakın n yerine buradaki n dediğim nedir? Doğal sayılar. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sayıları yerleştireceğiz. N yerine 1 koyduğumuz zaman 1 oluyor. Değil mi? Çünkü 1'in karesi 1, 2 kere 1, 2, 2 eksi 1, 1 yapar. N yerine 2 koyduğumuz zaman 2 çarpı 2'nin karesi eksi 1'den 2'nin karesi 4, 4 çarpı 2 8, 8 eksi 1 ne yapar? 7 yapar. Burası 7 yapar. 8 eksi 1 7 yapıyor. O yüzden 7 olur. Sonra n yerine 3 yazdığımız zaman 2 çarpı 3'ün karesi eksi 1. 3'ün karesi 9, 9 kere 2 18, 18 eksi 1. Bakın ne olabilir? 17 olur. 17 de sağlar. N yerine 4 verdiğimiz zaman, bakın n yerine 4 koyduğumuz zaman 2 çarpı 4'ün karesi eksi 1. 4'ün karesi 16, 16 çarpı 2 32. 32 eksi 1'den ne yapar? 31 de sağlar. Bu şekilde bakın devam edip gidiyor bizim için. Nerede durduğunu bilmiyoruz. Çünkü n dediği için hani buradaki n doğal sayılar kümesine sağlandığı için n değeri o yüzden sağlar. Bizim için o yüzden cevabımız ne olmalı? B şıkkı olmalı gençler. Yani bu sorunun yapılışı bu şekilde yapılmış oldu. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. Bakın sorumuz diyor ki A'nın elemanları 1, 2, 3, 4. B'nin elemanları da A eşittir B eksi 2. Bakın buradaki A dediği şey bakın B eleman A. Bize ne diyor yani burada? B yerine A'nın elemanlarını yazmak zorundasınız diyor. Yazalım. İlk önce B kümesi için elemanları şu şekilde bakın belirteyim. İlk önce ben buradaki B yerine 1 yazdığım zaman A neye eşit olmak zorunda? Bakın 1 yazdığım zaman A eşittir 1 eksi 2'den ne olmalı? Eksi 1 olmalı. Yani B niçin biz bunu yaptık? B yerine 1 yazdık. B yerine 1 yazdığımız zaman B'nin ilk elemanı ne olacak? Eksi 1 olacak. Eğer biz B yerine 2 yazdığımız zaman, B yerine 2 yazdığımız zaman A'yı bulalım şimdi. 2 eksi 2 ne oluyor burası? 0 oluyor. A'nın eleman sayısı nedir? 0'dır. Pardon, B'nin eleman sayılarından birisi 0. B'nin elemanlarından birisi 0 olacak. Bu sefer B yerine 3 yazıyorum. B3 için A eşittir ne olmalı? 3 eksi 2 A'mız ne olmalı? Burada 1 olmalı. Yani ben diğer elemanda 1 olmalı. Sonra B'nin diğer elemanını yazalım. Bakın B'nin diğer elemanını yazalım. B4 için diyelim. B4 olduğu zaman buradaki işlemi yapalım şöyle. Bakın neydi? A'mız B eksi 2 idi. Yani 4 eksi 2'den A'mız ne olmalı? 2 olmalı. Yani buradaki bakın değerleri bu şekilde yazmış olduk. Bize B kümesinin elemanlarının çarpımı diyor. Yani bunların çarptığımız zaman eksi 1 çarpı 0 çarpı 1 çarpı 2 dediğimiz zaman ne olacak? Bakın bunlar çarpı burası. Ne olmalı? 0. Yani cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Şimdi ise diğer kuralımıza geçelim.
Evet, şimdi ise sonlu küme nedir ona bakalım. Eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilen kümeye biz ne diyoruz? Sonlu küme diyoruz. Yani bizim için mesela burası A eşittir. Eleman sayılarımız 1, 2, 3, 4. Buradaki bakın biz eleman sayımız nedir? 4 tane değil mi? A'nın eleman sayısını biz 4 diye ifade ediyoruz. Bu bizim için nedir? Sonlu. Yani sonu var anlamına geliyor. Bizim için bu nedir? Sonlu kümedir. Şimdi ise sonsuz küme neymiş ona bakalım. Sonsuz kümede eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilemeyen kümeye biz ne diyoruz? Sonsuz küme diyoruz. Nasıl mı? Hep birlikte bakalım. Şimdi şöyle bir kümemiz olsun. Şöyle bir kümemiz olsun. Yine A kümesi. Bakın burası 1, 2, 3 nokta, 3 nokta koyduğu zaman bunun sonu yok anlamına geliyor. O yüzden bu da nedir? Bizim için sonsuz kümedir. Yani doğal sayılar bir sonsuz kümedir. Çift doğal sayılar bir sonsuz kümedir. Tam sayılar bir sonsuz kümedir. Tek doğal sayılar bir sonsuz kümedir. Asal sayılar bir tek sonsuz kümedir. Çünkü sonu yok bunların. Nerede olduğu bitmediği için o yüzden bunlar sonsuz küme olarak ifade ediyoruz. Evet. Boş küme nedir ona bakalım. Bir boş küme hiçbir elemanı olmayan kümeye biz ne diyoruz? Boş küme diyoruz. İçinde hiçbir eleman yoksa bizim için nedir? Bu boş kümedir. Boş küme ya bu şekilde gösterilir ya da bu şekilde gösterilir. Herhangi iki şekilde gösterim bizim için nedir? Boş küme ifade edilir. Evet, şimdi bu anlattıklarımla alakalı özellikleri, örnekleri çözelim bakalım isterseniz. Aşağıdakilerden hangisi sonlu kümedir? Sonlu küme yani son olan kümeydi. X sıfırdan büyük ise x asal sayı, x asal sayılardan x sıfırdan büyük bir sürü sayı var. Ve sonunu bilemiyoruz. Ben bunu göstermiştim zaten. O yüzden bu sonsuz kümedir. O yüzden bu olmaz. X sıfırdan küçük x tam sayı. Tam sayılar nelerdir? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, artı 4, artı 5 gibi sayılar. X sıfırdan küçük bir sürü tam sayı var ve sonu olmadığı için o yüzden bu da sonsuz kümedir. X 10'dan büyük x doğal sayı. Evet, doğal sayılar 11, 12, 13, 14, 20, 40, 100 gibi sayılardır. O yüzden bu da sonsuz kümedir. Ama D şıkkına bakalım, 0 küçüktür x küçüktür 2, x doğal sayı diyor. Bakın 0 ile 2 arasında doğal sayılar ne vardır? Sadece 1 vardır. O yüzden bu bizim için nedir? Sonlu kümedir. E şıkkı da nedir? X 100'den küçük, x çift tam sayı. Çift tam sayı dediği için de bunun herhangi bir sonu yok. Çünkü eksi 100 de bir çift tam sayıdır. Eksi 1000 de eksi son, yani sonsuzluk kadar gidiyor. O yüzden bizim için bu da sonsuz kümedir. Yani cevabımız ne olmalı? D şıkkı olmalı. Hemen diğer örneğimize devam ediyorum. Bakın diğer örneğimizde aşağıdaki hangisi sonsuz bir kümedir diyor. Hangisi sonsuz bir kümedir? Sonsuz küme olması için ne olmalı? Bir sınırı olmamalı değil mi? Bakın bir sınırı olmalı. Aşağıdaki hangisi sonsuz kümeydi? Bakın bunların sınırı var. O yüzden bu sonsuz küme değil.
İkinci soruda ise x birden küçük, x eleman n. N neydi? Doğal sayıydı. O yüzden bu burada sadece 0 gelir. Başka bir eleman gelmez. O yüzden bu da sonlu kümedir. X küçüktür 2, x eleman z diyor. Z tam sayılarda, o yüzden bunun öncesindeki tam sayılar nelerdir? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 0, eksi 1 de vardır. Bakın ben bunun yerine gelebilecek olan sayıları yazayım. 1 gelir, 0 gelir, eksi 1 gelir, eksi 2 gelir, eksi 3 gelir. Böyle sonsuza kadar gider. O yüzden bu sonsuz kümedir. Ama D şıkkında ise biz ne yapabiliriz? Bir sınırlama yapabilirsin. Çünkü neden? Eksi 5 ile 5 arasındaki tam sayılar. Z neydi? Tam sayıydı. O yüzden bu da bizim için D şıkkı da nedir bizim için? Bakın bir sonlu kümedir. Çünkü hangi sayıları ifade eder bizden? D kümesi bakın. D kümesinin elemanları bizim için nelerdir? İşte eksi 4, eksi 3, eksi 2'den neye kadar gidecek? 4'e kadar gidecek değil mi? Yani o yüzden bunun sonu olduğu için o yüzden bu da sonlu küme. Bu da 1 ile 10 arasındaki x eşittir 2n. Yani 2'nin katı olan sayılar neler var yani burada? 2 var, 4 var, 6 var, 8 var. Yani cevabımız ne olmalı? C şıkkı olmalı. Hep birlikte 3. sorumuzu geçiyorum. Kümesin eleman sayısı kaçtır diyor. Bakın kümesin eleman sayısı kaçtır? Burada kümenin eleman sayısı var mıdır? Hayır, yoktur. Çünkü n neydi? Doğal sayıydı. Sıfırdan küçük herhangi bir doğal sayı yoktur. O yüzden A'mız nedir? Boş kümedir. İçinde eleman yoktur. O yüzden buradaki eleman sayımız nedir? Sıfırdır diyoruz. Evet. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda ise hangisi sonsuz bir kümedir diyor. Hangisi sonsuz bir küme? Bakın burada x eşittir 2n, n eleman z. Z neydi? Tam sayıydı. 2'nin katı olan bir sürü sonsuz sayıda tam sayı olduğu için o yüzden bu bizim için nedir? Sonsuz kümedir. X küçüktür eksi 10, x z eleman diyor. Bakın x z'nin elemanı, yani z neydi? Tam sayıydı. Eksi 10'dan küçük bir sürü yine tam sayı var. O yüzden bu da sonsuz kümedir. X eşittir n artı 2, n eleman z. N yerine burada ne sayısı koyarsak koyalım biz yine ne olmak zorunda burası? Bir tam sayıdır, herhangi bir sınırlama yok. O yüzden bu da sonsuz kümedir. Yani cevabımız ne olmalı? E şıkkı olmalı gençler. Hemen 5. sorumuzda devam ediyorum. Evet, hangisi boş kümedir? Boş küme neydi? İçinde eleman yoksa bir kümenin bizim için boş kümeydi. Bakalım bir 0 küçük eşittir. Bakın ilk önce A'nın elemanına bakalım. A acaba hangi eleman, içinde bir eleman olur mu? 0 küçüktür x küçüktür 1. Burada x pozitif tam sayı. Pozitif tam sayılar nereden başlar? 1'den başlar. Bu arada sadece 0 var. O yüzden bu A'mız nedir? Boş kümedir. Bu boş küme olabilir. Diğerlerine bakalım. B şıkkında ise 5K x sıfırdan küçük ve eşit diyor doğal sayı. Burada sadece 0 yazılabilir. Çünkü 0 bir doğal sayıdır. O yüzden bu boş küme değildir. Eksi 1 küçüktür. X küçük eşittir 0. C şıkkında Yazılacak olan değerler bakın hangi değerler yazılabilir? Tabii ki eksi 1 ve 0 yazılabilir ama burası bakın eksi 1 doğal sayı olması için o yüzden bunu siliyorum. C'nin yerine ne yazabilirim? Sadece 0 yazabilirim. O yüzden bu da boş küme değildir. X eşittir 2n artı 1 n çift doğal sayı diyor bakın. X ile alakalı bir şey demiş. Buradaki D elemanları, D'nin elemanları ne olmak zorunda? N yerine çift doğal sayı koyalım. 0 koyduğumuz zaman 1 olur. 1 koyduğumuz zaman 3 olur. 2 koyduğumuz zaman 5 olur. Bu şekilde sonsuza kadar gider. O yüzden bu da sonsuz kümedir. Bizden boş küme değildir. Burada elemanlar var. X kare eşittir 4 diyor. Hangi sayıların kareleri 4 yapar? Ona bakalım bir. Hangi sayıların kareleri 4 yapar? İlk önce bir kere şunu bilmem lazım benim. X hem 2 için, x hem de eksi 2 için bunlar doğal sayı yapar. Ama x'in pozitif doğal sayı dediği için o yüzden biz eksi 2 değerini almayız. Sadece 2 değerini alırız. Buradaki boş küme olan hangisidir? A şıkkıdır. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Şimdi bunda ise evrensel küme nedir ona bakalım. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan tüm elemanlara, tüm elemanların hepsini alan kümeye biz ne diyoruz? Evrensel küme diyoruz. Yani bizim için buradaki evrensel küme nedir? Ona bakalım. Bir evrensel küme o kümeyi ve içine alan kümeye biz evrensel küme diyoruz. Mesela buradaki bakın A'nın kümesi, bakın A kümesini şöyle göstereyim. 1 ve 2 diye göstereyim. Bizim için evrensel küme aynı zamanda 1, 2 de olabilir. Evrensel küme 1, 2 içine alacak. 1, 2 A, B'de olabilir. Aynı şekilde evrensel küme 1, 2, 3, 4, 5 de olabilir. Yani evrensel küme bakın A'yı içine alan her küme bizim için nedir? Evrensel kümedir. Yani aynısı olabilir, fazlası olabilir. O yüzden bunu bilmekte yarar var diyorum. Evet, şuradaki örneğimizi bir kez daha inceleyelim. Daha iyi anlayalım olayı. Evren için diyor, bakın burada bakın vermiş bize A kümesi x doğal sayı diyor. İç kümesi için evrensel kümeyi yazalım. Evrensel küme ilk önce bakın A'nın ne olduğunu bir belirleyelim. Bir bakın A'nın elemanları neler? X birden küçük ve eşit olan doğal sayılar hangileri bunlar? Tabii ki 0 ve 1'dir. Bizim için evrensel kümeler, bizim için evrensel küme bakın ne olabilir? 0 ve 1 olabilir. Değil mi? Sonra diğer bir evrensel küme bunu içine alan 0, 1, 2, 3 olur. Diğer evrensel kümeler bakın içine alacak 0 ve 1'i içine alan her şey olabilir. Yani A, B, C de olabilir. Tamam mı gençler? O yüzden bunların her biri bizim için nedir? Evrensel küme diyoruz. Evrensel küme deyince bunu bilmemiz gerekiyor. Yani evrensel küme o istediğimiz küme içine alan kümeye biz ne diyoruz? Evrensel küme diyoruz. Evet, bununla alakalı son bir örnek yapalım. Sonra videomuzu bitirmiş olalım. A kümesi bakın eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 kümesinin evrensel kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evrensel küme neydi? Bu kümeyi içine alan kümeydi. Yani o yüzden bizim için önemli olan bu küme acaba hangisi içine almıyor ona bakalım bir.
Tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'yi içine alır. Çünkü tam sayılar aynı zamanda bunlardır. O yüzden bu olur. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 bunda olur. Çünkü eksi 2'yi almış, eksi 1'i almış, 0'ı almış, 1'i almış, 2'yi almış. O yüzden bu da bunun evrensel kümesidir. C şıkkında ise eksi 4 ile küçük, 4'ten küçük tam sayılar diyor. Burada C şıkkında neler var? Bakın C'nin elemanları neler? Hemen yazalım isterseniz. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 olmalı. Çünkü bu aradaki tam sayılardı. Bu elemanların her birini aldığı için o yüzden bu da bizim için bir evrensel kümedir. Ama doğal sayılar kümesi ne? Ne neydi? Doğal sayılardı. Doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyor değil mi? 0, 1, 2, 3 gibi sonsuza kadar gidiyordu. O yüzden ne dediği için doğal sayıların içinde eksiler olmadığı için o yüzden bizim için bu evrensel küme olamaz. Şu eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 de olur. Yani cevabımız ne olmalı? D şıkkı olmalı. İkinci dersimizi bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, başarılar.